Adria Türkiye'den herkese merhabalar. Satış ekibinden Can ben. Bugün sizlerle beraber bir sabit yatak ve bir oturma grubu olan karavanları inceleyeceğiz. Ee, her segmentteki karavanlara içerisine gir çık yaparak hızlıca size layoutlarını gezdireceğim. Ardından bu karavanların arasındaki farklılıklara böyle kısa kısa dokunmuş olacağız. Aviva'daki dört yirmi iki P Y ile başlayalım. Şimdi Aviva segmentiyle başlıyoruz. Aviva segmentindeki dört yüz yirmi iki P Y modelimizin ismi. İçten içe uzunluğum dört yirmi ve karavanımızın genişliği iki otuz. Videoda size anlatmak istediğim şey şu. Bazı misafirlerimiz bana diyor ki Can, bizim herhangi bir çocuğumuz yok ve biz ranza istemiyoruz veya İngiliz tipi yatak istemiyoruz. Biz iki kişilik bir sabit yatak, bu ada yatak olabilir veya Fransız yatak, yani bir duvara bağlı bir yatak olabilir ve bir de oturma grubu istiyorum. O yüzden tüm segmentlerdeki elimizde olanların hepsini size gezdirmeye çalışacağım. Aviva segmenti başlangıç segmentimiz. Kabuğumuzun alüminyum olduğu e, tek karavanımız. Aviva'daki amaçlanan aslında konu şu. Biz hafif karavan olacağız. Hafif karavan olurken yükleme kapasitemiz en fazla olacak. Şimdi bu videoda aslında e, sizlere vurgulamak istediğim şeyler şunlar. Çok fazla teknik data vermeden Aviva'nın yataklısı, Altea'nın, Adora'nın ve Alpina'nın aynı şekilde yataklısını gezdireceğim. Karavanımızın içerisindeyiz. Kapıdan hemen girer girmez sağda iki kişilik bir yatak bizi karşılamış oluyor. Hemen koridor tarafına döndüğümüz zaman burada bir buzdolabımız var. Şu şekilde açılabilir. Televizyon tutucumuz, duşumuz, tuvaletimiz ve karavanımızın arka kısmında ise bizi keyifli bir oturma grubu karşılıyor. Bu karavanımızda çok büyük bir penceremiz var. Amortisörle açılabilen. Yani buradaki ferahlık gerçekten farklı bir boyutta. Şu şekilde hemen size açıyorum. Keyifli bir penceremiz. Bir oturma grubumuz. Bu oturma grubu da çekilip yine iki kişilik yatak olabiliyor. Burada bir masamız, katlanabilir masamız. Bu masamızı istersek katlayıp buradaki dolaba yerleştirebiliriz. Ve aynı zamanda bu masamızı kullanmadığımız zaman burada bir çay sehpası, çay masası tadında ufak da bir masamız mevcut. Ocağımız, iki göz ocak, mutfak evyemiz. Gayet tatlı, dört yirmi boyutunda, e, boş ağırlıkları bin elli kilogram bareminde olan, çok rahat çekilebilen, e, çok keyifli bir sabit yataklı oturma gruplu Aviva'daki karavanımız. Şimdi Altea'daki dört yüz ikiye geçelim.
Şimdi segment olarak Aviva'nın bir üst segmenti Altea'dayız. Kabuk değişti. Kabuk fiber kabuğa geçtik. Yalıtımımız çok daha üst düzeyde. E, boyut olarak dört yirmiden birazcık daha kısaldım. yirmi santim daha kısayım. Karavanlarımın genişlikleri aynı. iki otuz genişlik. Bu karavan dört metre. Daha kutu gibi bir karavan. Hemen içine gelelim. Altea dört yüz iki P H'ın içerisindeyiz. Hemen karavanın ön tarafında bir sabit yatağımız, iki kişilik sabit yatağımız. Ee, yanında ise bir duş ve tuvalet bizi karşılıyor. Devamında dört kapaklı burada bir giyinme dolabımız mevcut. Ve devamında işte farklılıkları anlatmak istiyorum aslında. Bu karavandaki buzdolabımız büyük boy buzdolabı. yüz altmış yedi litrelik bir buzdolabımız var. Buzluk kısmı ayrı ve alt taraftaki dolap kısmı ayrı. Hemen karavanın girişinde, yani arka kısmında ise bir U oturma grubu bizi karşılıyor. Böyle üç kişinin çok rahat oturabileceği bir U oturma grubumuz var. Ve oturma grubunun devamında tam kapının yanında da üç gözlü cam ocaklı bir mutfak tezgahımız mevcut. Gayet kutu gibi bir karavan. Çok hareket etmek isteyenlerin tercih edebileceği bir karavan. Kabuğunda fiber olmasının getirdiği kış yalıtımı Aviva'ya göre çok daha üst seviyede diyebiliriz. Şimdi bundan sonra bu dört yüz iki P H'tı birazcık daha büyüyeceğiz. dört otuza geçeceğiz. dört otuza geçtiğimiz zaman neler değişiyor? Beraber gezelim. Şimdi showroom'un kapalı kısmındayız. Biraz önce çıktığımız karavan, beraber incelediğimiz karavan dört yüz iki P H'tı. Bu karavanımız dört yüz otuz iki P X. Karavanların genişlikleri aynı. iki otuz genişliğindeyim. Sadece boyutum dört metreden burada dört otuza çıktı. Ne değişti? Peki bu otuz santim bize ne kattı? Şimdi sizlerle beraber onu inceleyeceğiz. Hemen karavanın içine giriyorum. Şimdi karavanımızın hemen sizinle beraber yatak kısmını inceleyeceğiz. dört yüz iki P H'la neredeyse aynı. Yine iki kişilik aynı boyutta bir yatağım. Duşum, tuvaletim yine aynı yerde. Burada dört kapaklı bir giyinme dolabımız var. otuz santim uzadık. Bu otuz santim bize ne katmış diyecek olursak burada gayet büyük bir e, gardırobumuz mevcut. Hem alt tarafta bir raf sistemimiz var. Üst tarafta da bir askılıklı dolabımız var. Burada mutfak alanımız buraya geldi. Ee, yine üç göz ocak, mutfak evyesi. dört yüz ikinin size bir avantajını söyleyeceğim. O karavanda büyük boy buzdolabı vardı. Bu karavandaki buzdolabı ise tezgah altı bir buzdolabı olmuş oldu. Şimdi karavanımızın hemen giriş kısmındaki arka taraftayız. dört yüz iki ile yine karşılaştırarak ilerliyorum. Mutfağı koridoru aldık. Peki mutfağın yerinde ne var? Burada böyle bir genişçe bir tezgahımız var. Yine alt tarafı çekmeceli bir depolama alanı olarak kullanılıyor. Televizyon tutucu buraya gelmiş. Ve bu karavanda ana fark oturma grubu daha büyük bir U oturma grubu halini almış. Yani diğer karavanda oturduğumuz zaman üç kişinin oturabileceği bir alanda. Hem masanın şeklinden de görebileceğiniz üzere masa tablam da büyümüş oldu. Ve oturma grubumda gayet büyük bir U oturma grubu olmuş oldu. Her iki tarafında da penceremiz var. Üst tarafındaki hekimiz doksana yetmiş gelmiş, büyük hekli gelmiş. Gayet ferah bir U oturma grubu sağlıyor. dört otuz boyutunda. Bir sonraki karavanımız yine aynı segmentteyiz. Segmentimi değiştirmiyorum. Yani aynı kalitede ilerliyorum. dört yüz iki, dört otuz iki ve dört yetmiş iki P U modelini inceleyeceğiz. Gelin beraber inceleyelim. Evet, sizlerle beraber yine Altea segmentindeyiz. Segmentimi değiştirmedim. dört, dört yüz iki inceledik. dört otuz iki inceledik. Şimdi dört yetmiş ikideyiz. Karavanlarımızın genişlikleri aynı. Hala iki otuzdayız. Sadece boyutum dört otuzdan dört yetmişe çıktı. Şimdi gelin beraber sizlerle bu kırk santim bize içeride ne gibi bir ferahlık kattı onu inceleyelim. Şimdi sizlerle beraber dört yetmiş iki P U'nun içerisindeyiz. Ee, dediğim gibi dört otuzdan sadece kırk santim uzadık ve oturma grubu bu karavanda karavanın boyuna değil enine gruplandırılmış durumda. Ve gerçekten oturma grubu neredeyse ev havasında bir oturma grubu olmuş oluyor. Gayet ferah. Ee, çok rahat dört kişinin ve beş kişinin oturabileceği, keyifle zaman geçirebileceği bir yemek alanımız olmuş oluyor. Bu karavanda mutfak grubu koridorda, e, yine yatak grubu en arkada, e, ve duşum tuvaletimde yatağın yanında. Ama asıl farklı kılan şey nedir Can derseniz kesinlikle bu U oturma grubunun genişliği ve ferahlığı. Şimdi yatak bölümüne de hızlıca bakalım sizle. Gelelim karavanın koridor kısmına. Bir kere girişte hemen girer girmez burada burayı böyle ayakkabılık olarak kullanabileceğimiz çok keyifli bir dolabımız mevcut. Hemen üstünde yine bir tezgahımız var. Anahtarlık, telefonluk koyabileceğimiz. Üzerinde televizyon tutucumuz var. Şimdi gelelim diğer tarafa. Burada üç göz ocağımız, mutfak evyemiz ve buzdolabımız. Buzdolabı bu karavanda tezgah altı bir buzdolabı. Ee, avantajı şöyle, her iki taraftan da açılabilir. Yani oturma grubunda otururken de hiç ayağa kalkmamıza gerek kalmadan bu şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Ve arka tarafta ise bir iki kişilik yatağımız mevcut. Bu karavanda aslında dokunmak istediğim noktalardan biri de şu. Karavanda çok ciddi bir depolama alanı var. Yani başüstü dolapları e, neredeyse full. U oturma grubunun üzerinde, yatağımızın üstünde. Ayrıyeten burada bir askılıklı dolabımız var. Hemen yine duşu tuvalete girerken yan tarafta dört kapaklı yine bir giyinme dolabımız, raflı bir giyinme dolabımız bizleri karşılıyor. Şimdi yatağımızı söyledik. Yatağımızın yanında bir önceki iki Altea grubuyla aynı boyutlara sahip duş ve tuvalet alanı bu karavanda da mevcuttur. Yani asıl farklılık nedir diyecek olursak oturma grubu. dört yüz ikide daha U bir oturma grubu vardı. dört otuz ikide oturma grubunun U'sunun bir kolu çok daha uzadı ve dört yetmiş ikide hakikaten gerçekten ev havasında bir oturma grubu olmuş oldu. Segment aynı segment, kalite aynı kalite. Sadece dizelimleri size gezdirmiş oluyorum. Şimdi sizlerle beraber Altea'da dört yetmiş iki P U modelini inceledik. dört yetmiş iki P U'nun birazcık daha büyük sabit yataklı karavanı Altea grubunda beş kırk iki P H. beş kırk iki P H'da ne değişiyor? beş kırk iki P H'da konu şöyle. Boyutlarım dört yetmişten beş kırka çıkmış oluyoruz. Karavanlarımızın genişlikleri aynı. Yine iki otuz genişlikteyiz fakat boyutumuz içeride yetmiş santim daha uzuyor. Peki bu yetmiş santim bize ne katıyor? beş kırk iki P H'ta diğer Altea'lardan ayıran ana konu yatak grubu. Yatak artık bir Fransız yatak, yani bir duvara dayalı yatak değil, Queen tipi yatak. Ada yatak olarak adlandırıldığımız Queen tipi bir yatağımız var. Koridor kısmında bir U oturma grubu ve karavanın girişinde, yani en arkada üç gözlü cam ocağımız, mutfak tezgahımız bulunmuş oluyor. yüz altmış yedi litrelik büyük boy bir buzdolabımız var. Gayet keyifli yatak alanı, oturma grubu, mutfağı olan en büyük sabit yataklı Altea'daki karavanımız diyebiliriz. Şimdi sizlerle beraber Adora grubuna geçelim. Adora grubundaki sabit yataklı ve oturma gruplu karavanları beraber inceleyelim. İlk karavanımız Adora beş yüz yirmi iki U P. Evet, şimdi sizlerle beraber Adora'daki beş yüz yirmi iki U P'yi inceleyeceğiz. Peki Adora'ya geçmeden önce artık ne değişti? Ne değişti? Şöyle, kabuk fiber yalıtımım eksi otuz beşe kadar bize içeride ev ortamını yakalattırıyor. Isıtıcı tipimiz, diğer karavanlarımızda gezdiğimiz karavanlarda turumamız vardı. Bu karavanda ısıtıcı tipi Alde. Alde nedir? Hem gazda çalışıyor hem elektrikte çalışıyor ve havayı üflemiyor. Sıvıyı ısıtıyor, Alde sıvısını ısıtıyor ve o sıvı, ısıttığı sıvı karavanın duvarında, dört tarafındaki duvarında gezmiş oluyor ve ortamı homojen bir şekilde ısıtmış oluyor. Alde dedik, kabuk dedik ve diğer konumuz ise Sky Window, yani cam tavan konusu. Cam tavanda Adora segmentiyle başlayan bir opsiyon. Ee, o yüzden içeriye gerçekten çok büyük bir ferahlık katıyor. Şimdi sizlerle beraber sabit bir yatak, oturma grubu olan e, en kısa Adora'yı inceleyeceğiz. beş yirmi iki U P ile başlayacağız. Ardından şimdi videoyu size en başında söylemek istediğim şey şuydu. Sadece sabit yatak ve oturma grubunu inceliyorum. Yani bir İngiliz tipi yatak veya bir ranzalı karavan bu videoda olmayacak. O yüzden beş yirmi ikiden sonra altı onu inceleyeceğiz. Adora beş yirmi iki U P'nin içerisindeyiz. Hemen girer girmez kapı tarafında bizi bir U oturma grubu karşıladı. Aslında dört yetmiş iki P U ile e, aynı, neredeyse aynı boyutlarda bir U oturma grubu. Ama buradaki ferahlık birazcık daha farklı. Sebebi ne? Sky Window. Cam tavanın getirdiği çok farklı bir e, ferahlık var. Karavanın her üç tarafında da, oturma grubunun her üç tarafında da bir penceremiz var. Bu pencereler açılır. Hepsinde sineklik var, store perde var. Ama gerçekten çok keyifli bir U oturma grubu. Bu arada diğer karavanlarda söylememiş olabilirim. Yani dört yüz iki, dört otuz iki, dört yetmiş iki, beş kırk iki P H A T grubunda oturma gruplarının hepsi yatak olabiliyor. Bu da aynı şekilde yatak olabiliyor. Ee, ama dediğim gibi artık bu karavan daha Adora segmentindeki bir karavan olduğu için çok daha premium ve çok daha kullanılan malzemelerin de getirdiği ferahlık gerçekten çok büyük. E, koridor tarafında bir üç gözlü cam ocağımız var. Mutfak evyemiz var. E, Adora'nın standartına gelen bir aspiratörümüzü görmektesiniz. Aldemizi bahsettik. Karavanda alde var. Büyük boy buzdolabı ve arka tarafında ise duşumuz, tuvaletimiz.
Hemen burada çok geniş bir duş teknesi. Ardından iki kişilik bir sabit yatağımız. E, duşu tuvalete girerken burada yine raflı dolaplarımız mevcut ve bu karavanda bir aynamız var. Yani burası bir makyaj e, masası diyebiliriz. Gayet keyifli bir alan. Burada askılıklı büyük boy dolabımız var. Alt tarafsa Alde'nin kazanı. Hemen yanında ise yine ayakkabılık olarak da kullanabileceğiniz gayet keyifli bir alan var. Adora beş yirmi iki U P bizim çok sattığımız karavanlardan biri. Çok satmamızdaki konu şu. Karavan çok uzun değil. Genişlik yine iki otuz. Boyutun beş yirmi. Ee, yani sayı doğrultusunda tam optimum noktada diyebiliriz. Aldesi, buzdolabı, ocağı, oturma grubu gayet geniş, gayet ferah. Çok tatlı bir karavan. O yüzden beş yirmi iki U P genelde tercih edilen modellerin arasındadır. Şimdi bunun bir büyüğü Adora'da altı yüz on üçe gideceğim. altı on üçte de sabit yatak, oturma grubu, e, duş tuvalet ayrı çünkü karavan genişliyor ve yatağım da queen tip yatak olmuş oluyor. Gelin beraber inceleyelim. Adora altı on üç U T'deyiz. beş yirmi iki U P ile aslında teknik olarak bir farklılığım yok. Ne değişti? Boyutum beş yirmiden altı ona çıktı ve karavanların genişliği iki otuzdan iki elliye geçmiş oldu. Bugün sizlerle beraber ilk kez genişliği iki elli olan bir karavan gezeceğiz. Aslında çok fazla misafirim soruyor. Ya Can, ne kadar fark eder ki yirmi santim? Gerçekten çok şey değişiyor. Şimdi altı on üç U T'nin içerisine yine girer girmez Sky Window cam tavanının altında bir U oturma grubumuz var. Fakat karavanın genişliğinden de dolayı buradaki U oturma grubu çok büyük bir U oturma grubu. Çok rahat beş altı kişinin oturabileceği, aynı anda masada zaman geçirebileceği bir oturma grubumuz var. Ee, güneş geldiği için Sky Window'un store perdesini kapattık. Buradaki Sky Window'la beraber gayet ferah bir alan olmuş oluyor. Ee, oturma grubu dedik. Yatak, bu yat-, bu karavandaki yatak şöyle sabit bir yatak yerine bir queen tipi yatak. Yani ada tipi bir yatak mevcut. Hemen şimdi sizinle orayı gezelim. Şimdi bu arada size bu karavanları anlatırken genelde çok fazla ayrıntıya girmeden dizilimlerini anlatmaya çalışıyorum ama Adora altı on üç U T'de hemen girer girmez kapı tarafında burada bir boy dolabımız ve alt tarafta yine ayakkabılık olarak kullanabileceğimiz bir saklama alanı mevcut. Yine burası tezgah olarak kullanabiliriz. Burada da bir ayakkabılık dolabımız vardır. Bu karavanda çift televizyon tutucu var. Hem oturma grubunda bir televizyon tutucumuz hem de yatak grubunda bir televizyon tutucumuz var. Şimdi yatak grubuna geçmeden koridor kısmını da gezdirelim. Ee, burada saklama dolaplarımız var. Askılıklı dolaplar. Ha, iki tane. Ee, hemen karşısında ise bir mutfak tezgahı bizi karşılıyor. Üç göz cam hocam, entegre mutfak evyem, başüstü dolaplarım.
Ve altında da mutfak saklama alanlarımız var. Buzdolabımız büyük boy yüz kırk litre üç sistem. Tam otomatik bir buzdolabı. Yani karavanda oturma grubu ve mutfak alanı e, çok böyle kompozisyonu net bir karavan. Arka tarafında queen tipi bir yatak var. Yani e, ada yatak olarak adlandırdığımız, her iki taraftan da ayağa kalkılabilen, kimse kimsenin üzerinden geçmesine gerek yok. Burası bir yatak odası havasında bir yer. Bu arada bu gördüğünüz yatak grubu gündüz modu. Bu aynı zamanda Adora altı on üçü incelemiştik. Geçen hafta videosu var. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Gece modunda da burası uzayıp uzamış olabiliyor. Yani bu koridoru daraltıp e, genişletebiliyoruz. Televizyon tutucu söylemiştik. Oturma grubunda da var. Yatak grubunda da var televizyon tutucumuz. Tabii asıl özel kılan noktalardan biri duş ve tuvaletin ayrı olması. Şimdi sabit yataklı oturma gruplu geziyoruz. Can, ben duşu tuvalete ayrı bir karavan istiyorum dediğiniz zaman ise altı on üç U T e, kaçınılmaz son olmuş oluyor. Şöyle size göstereceğim. Yatak, yatağın arkasında da duş ve tuvalet alanım var. Duş alanım ayrı, tuvalet alanım ayrı. Şöyle girdiğimiz zaman gayet keyifli, ortamı ıslatmadan ee, çok tatlı bir... Hemen şuradan klipsini açalım, çok pardon. Burada keyifli bir duş alanımız var. Yani duş tuvalet ayrı oldu diye de duş teknesi küçülmüş olmadı. Gerçekten çok geniş bir duş teknesi. Banyo lavabomuz ve bu tarafta ise kaset, dışarıdan kasetli tuvaletimizin e, tuvaletini görmektesiniz. Kimyasallı bir tuvalet. Sky Window'un altında oturma grubu U. Yatak ada yatak, queen tipi bir yatak. E, duş ayrı, tuvalet ayrı. Gerçekten tüm filtrelerin olduğu gayet keyifli bir karavan. İçten içe uzunluk altı on, genişlik iki elli. Şimdi sizlerle beraber Alpina segmentine geçelim. Şimdi geldik Alpina segmentine. Alpina segmenti aslında Astella'yı bir kenara ayırırsam Adria grubunun en üst segment karavanı. Gezeceğimiz karavan Alpina beş yüz seksen üç L P. İçten içe uzunluğum beş seksen ve karavanımızın genişliği iki elli. Alpina grubunun, yani bu en üst segment karavanın en minik karavanındayız. Alpina beş seksende başlıyor. Şimdi bu, bu karavanda da yine bir sabit yatak ve bir oturma grubu mevcut. beş yüz seksen üç L P'de hemen girer girmez kapının karşısında bizi bir böyle bir U oturma grubu karşılıyor. Ee, U oturma grubumuz var. Sky Window'umuz var. U şöyle karavanın tam enine değil birazcık boyuna alınmış bir oturma grubu ve burada gerçekten çok keyifli bir televizyon ünitesi havasında bir yer var. Altı yine e, raflı depolama alanı olarak kullanılabiliyor. Gayet geniş, gayet ferah.
Tabii Alpina'nın içerisindeyiz. Alpina'daki ana fark, Adora'dan Alpina'yı ayıran ana fark, kabuk değişiyor. Buradaki kabuk eksi kırk yediye kadar bize içeride ev ortamını sağlıyor. Can, biz eksi kırk yediyi nerede göreceğiz sorusunu hemen geliyor benim bu cümlemin arkasında. Şöyle, aslında biz buradaki yalıtımın yazın meyvesini yeriz. Yani bu karavan yazın serin ve kışın da sıcak olabilecek bir karavan. Tabii bunun haricinde çok fazla e, detay var. Örnek veriyorum. Bu karavanda da ısıtıcı tipi Alde. Adora'da da Alde vardı. Bu karavanda da Alde var. Adora'daki Alde sadece duvarda geziyor. Yani Alde'nin sıvısı sadece duvarı ısıtıyor ve ortamı ısıtmış oluyor. Bu karavanda Alde hem duvarda hem de zeminde e, Alde'nin sıvısı dönmüş oluyor. Yani zeminimi ısıtırken herhangi bir elektriğe ihtiyaç olmadan da zeminimi ısıtmış oluyorum. Bunun haricinde fırın var. Karavanın standartında fırın gelmiş oluyor. Adora segmentinde birkaç tane karavana opsiyon olarak ilave edebiliyorum. Bunun haricinde opsiyon bile değil. Şimdi oturma grubu dedik. Şimdi beş seksen üç L P'nin mutfağındayız. Çok geniş bir mutfak tezgahımız var. Üç göz ocağımız, entegre lavabomuz. E, standartımızda fırın var dedik. Ama buradaki çalışma alanı gerçekten diğer karavanlarımıza göre birazcık daha farklı. Gayet büyük bir tezgahımız var. Hemen koridorun diğer tarafına döndüğümüz zaman yüz altmış yedi litre buzluk kısmı ayrı, dolap kısmı ayrı bir buzdolabı bizi karşılıyor. Üzerinde opsiyon olarak gelebilen mikrodalgamız mevcut. Arka tarafta ise beş yirmi iki U P'den de Altea grubundaki dört yetmişlerden, dört yüz ikilerden de aşina olacağınız bir Fransız tipi yatak. Yani duvara bir tarafı dayalı bir yatak, iki kişilik ve duşumuz, tuvaletimiz yine tek bir yerde, gayet geniş bir duş teknesi mevcut. Şimdi sizle beraber beş seksenin bir büyük sabit yataklısı altı altmış üç H T inceleyeceğiz. Orada boyutumuz altı altmışa çıkmış olacak. Genişliğimiz iki elli. Hep beraber o karavanı inceleyelim. Şimdi sizlerle beraber altı altmış üç H T'nin içerisindeyiz. altı altmış üç H T'de hemen kapıda girer girmez Sky Window'umuz, gün ışığı geliyor, e, ve görüntü bozuluyor diye şu an store perdeyi kapattık. Sky Window'un altında çok geniş bir mutfak alanımız mevcut. Gerçek anlamda ev mutfağını aratmayan, hem bu bölgeyi kullanabileceğimiz ocağı, evyesi, fırını, çift kapılı buzdolabı olan buzluk ayrı, dolap ayrı. Çok tatlı bir gerçek anlamda mutfak alanımız olmuş oluyor. Mutfağın devamında ne var? Burada bir oturma grubumuz mevcut. Karşılıklı bir U oturma grubu. Yani hem bir U hem de de burada da bir e, bank halinde bir oturma grubu daha mevcut. Çok rahat altı yedi kişinin oturabileceği bir oturma grubu. Şimdi yatak alanındayız. Oturma grubunun hemen devamında bir yatak var. altı on üç U T'ye benzer bir queen tipi yatak var. Yani iki kişilik ada yatak. Hem sağ taraftan hem de sol taraftan rahatlıkla kalkılabilen bir, e, ada yatak.
Ve yatağın da yine arkasında devamında duş ve tuvalet alanımız var. Bu karavanda da duş, tuvalet ayrı, orta tarafımızda bir lavabomuz mevcut. Buranın separatör perdesini kapattığım zaman, yani yatak grubunun oturma grubuyla ayırdığım zaman herkes şey diyor ya Can, neredeyse bir otel havasında, otel konforunda. Gerçekten de öyle. Hani burayı kapatıp hem özelleştirebiliyoruz, oturma grubundan ayırabiliyoruz bir misafirimiz geldiği zaman. Gerçek anlamda bir otel havasında olmuş oluyor altı altmış üç H T. Şimdi sizlerle beraber ne yaptık bugün? Aviva segmentindeki, Altea segmentindeki, Adora ve Alpina grubundaki tüm sabit yataklı ve oturma gruplu, genellikle bunlar U oturma grubuydu. Bir tek dört yüz yirmi iki P Y'de U değildi, tek sıra halindeydi. Hepsinde bir U oturma grubu mevcuttu. Bu karavanları neden inceledik? Çünkü çoğu misafirimiz şey diyor ya Can, bizim tek çocuğumuz var veya bizim çocuğumuz yok. Biz iki kişiyiz. Biz ranza istemiyoruz. Biz İngiliz tipi yatak istemiyoruz. Biz sabit bir yatak ve oturma grubu istiyoruz. İşte tam olarak da buna nokta atış olması için tüm segmentteki karavanları sizlerle beraber gezmiş olduk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer, e, sizlerin de aklınızda varsa Can bunları da inceleyelim, bunlara da bakalım, bunlara da değinelim gibi önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Emin olun elimizden geldiğince hepsini okuyoruz ve cevaplamaya çalışıyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.